Pilav mı yapacağım? Aslında çorba mı yapacağım? Yoksa ikisinin arasını mı yapacağız? Şaraşura.
Buldum.
Şaraşura.
Aş yapacaksın.
Çok aş. Çok aş bu ama. Bir de aşk bu. Yani az pirinçle, bol domatesle çok enteresan yani alışılmışın dışında bir pilav. Yani bir tavuk yemeğinin yanına, bir et yemeğinin yanına klasik bir pirinç pilavı veya bulgur pilavı yerine ne tercih eder Nermin Öztürk? Bence bunu tercih edebilirim. Ekstradan yanına çorba da yapmama gerek kalmayacak. Neden mi? Hadi yapalım beraber. üç adet domates, dört yemek kaşığı pirinç, bir adet soğan, dört diş sarımsak, bir çay bardağı zeytin, bir çay bardağı zeytinyağı, evet. Su, yarım limon suyu, bir çay bardağı şeker, bir çay kaşığı tuz, yarım demet nanemiz var. Bugünkü tariflerimizde nane e, odaklı gittik. Neden diyecek olursanız e, nane bence e, bu tarz yemeklerde aroma katıyor. Aroma kattığı nokta ne aslında biliyor musunuz? En sonunda hem rengini çok güzel açığa çıkartıyor hem de e, domatesle pirinci bütünlüyor bence nane.
Bir de şey dediğin gibi taze taze baharat ben ben seviyorum ama ya Nermin. Bu hele bu nane tatlıya da kullanıyoruz.
Kesinlikle.
Tuzluya da kullanıyoruz.
Burada zeytinyağı oranımız fazla. Gözünüzü korkutmasın. Çünkü ben burada, ben de bu tencerelerimi bugün açtım Serpil.
Açtın mı?
Hmm.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben çok beğeniyorum bunları.
Bugün açtım bu tenceremi. Çok güzel gerçekten.
Hanımlar bizi takip etsinler.
Önümüzdeki hafta bundan hediye edelim hemen bir kişiye.
Evet evet. Edelim.
Ee, şöyle başlıyoruz efendim. Piyazlık soğanlarımızı doğrayacağız. Domatesleri de küp küp e, kabuklarını aldıktan sonra doğrayacağız. Yaz domatesim var, kabukları doğramayayım diyorsanız o da benim için olur. Bilginiz olsun. Ee, bir de sarımsağımı koyacağım. Alışılmışın dışında aslında büyüklerimizin çokça yaptığı bir tarif ama yıllarca yapılmaya yapılmaya kenarda unutulmuş bir tarif aslında. Ve bu yemek şöyle dönüp baktığımda Osmanlı zamanından günümüze uyarlanarak gelmiş. Düşünebiliyor musun?
Kesinlikle tahmin ediyorum.
Yani aslında bir dibleyi de anımsatıyor.
Benziyor ilk bakışta.
Evet, dibleye de benziyor yani.
Ama bunun pirin, pirinci az değil mi?
Şaraşura yani isim de çok orijinal. Ee, güzel bir ismi var. Bakalım izleyicim beğenecek mi efendim?
Nereden gelmiş, nereden çıkmış acaba bu?
Osmanlı mutfağında yani e, yine bence Osmanlı zamanında salça yoktu. Meyveler işte domates taze kullanılması, e, pirincin bence kalan pirincin değerlendiriyor olması.
Hı hı.
Çünkü çok az bir pirinç kullanılıyor bu tarifte.
Hı hı.
Bilmiyorum, çok orijinal geliyor bana bu tarz tarifler. Ve altyapısını çok incelemek istediğim tarifler aslında.
Dolayısıyla ben sana bir şey diyeyim mi? Kesinlikle bizim topraklarımızın böyle o kadar verimli ki hop değil mi? Domates eklemiş, biber eklemiş.
Tabii canım. Yani şuraya baktığımda içinde yok yok ya. Gerçekten yok yok maşallah.
Ve sağlık açısından da inanılmaz besleyici bir tarif haline dönüşüyor. Çünkü niye? O zaman işte Osmanlı zamanında e, çok ciddi anlamda e, güzel beslenmeleri gerekiyor ki ülkeyi yönetebilsinler. Osmanlı çocuklarıyız ya vallahi maşallah subhanallah. Şimdi burada güzelce soğanımı bir tık karamelize ediyorum kıymetli izleyenlerim. Ee, soğan burada karamelize olurken ben de üç diş sarımsak, mesela sarımsak kullanmadığım tarif yok. Ee, belki diyeceksiniz ki e, kokar falan ama şöyle hiçbir şekilde açıkça söyleyeyim, e, sarımsak yemek içinde kokmaz. Hani korkmayın, hiçbir şekilde sizi de rahatsız etmez burada. Bu arada şimdi mesela e, biraz bunun püf noktasına baktığımda Serpil, e, kış domatesi yapıldığında su konuluyormuş.
Hı hı.
Çünkü hani suyu az oluyor ya kış domatesin.
E, tabii.
Ama yaz domatesiyle yapıldığında ekstradan su eklemeye gerek kalmıyor. Pirinç domatesin suyuyla yeterince pişebiliyormuş.
Nasıl da lezzetli olur o zaman düşünsene.
Çok bambaşka.
Ay.
Evet, burada sarımsağımı özellikle ezerek minik minik doğradım.
Aroması iyice çıksın diyorsun.
Aroma versin, aynen. Hani izleyici korkuyor ya burada, diyorum ya kokacak mı? Hayır, asla kokmuyor yemek içerisinde. Soğandan bir farkı yok ama sadece aromayı veriyor. O güzel dehşet bir aroması var. Onu veriyor. Serpil'imden bakın bu kadar pirinçle. Sizce bu pilav mı olacak? Çorba mı olacak? Kıvamı sizce nasıl olacak? Kıvamı nasıl olacak? Pirinçte kaldım. Ben de kaldım.
Halil Hoca tencerede kaldı.
Evet.
Senin de mi kafa dalgın?
Bir yıkayalım Serpil Hanımcığım.
Görüyor musun? Ben de.
Olsun. Herkesin kafa dalgın. Şimdi bakın burada kaç gündür spora gitmiyorum. Kaç gündür at binmeye gitmiyorum.
Bak.
İnşallah perşembe gideceğim.
Görüyor musun Halil Hoca? Sunucumuzun da işte.
Aa, bir şey söyleyeyim mi? Hayat <laughs> hastalandıktan sonra anlıyorum ki aslında ee, hayattayken en güzel kıymet ne biliyor musunuz?
Ha.
Sağlık. Kurban olayım, sporunu da yapıyorsun, koşturmanı da yapıyorsun.
Ha. Her yere yetişiyorsun.
Ama mesela geçen hafta böyleydim ya. Bu hafta bünye beni sallıyor. Dün gittim mesela on sekizde uyumuşum evde. Niye?
Ne güzel.
Başım dönüyor. Çünkü vücudum, bünyem, bağışıklığım çöktü.
Diyor ki Nermin dinlen artık. Bir istirahat diyor.
Vallahi öyle diyor. Vallahi öyle diyor.
Tabii hastalığının nekaat döneminde diyor sos yapma diyor, ketçap yapma diyor.
Üzüldüm.
Değil mi?
Ama izleyici de bekliyor.
Tabii ama bunu gayet normal açıklayabiliriz.
Yani izleyici de bekliyor. Şöyle pirincimizi de içerisine ekliyoruz.
Efendim,
Serpil anam moduna geçti.
efendim sistemimi kendisi çok iyi anladı.
Şöyle. Evet evet anladım.
Hı, tamam.
Şöyle güzelce pirincimizi de bir tık soğanımızla e, kavuracağız burada. Çok enteresan. Bakın gördüğünüz üzere bir lokma pirinç, bir lokma soğan.
Bak neler geliyor daha.
Ama siz bunun tabii ki ölçülerini kendi ailenize göre arttırın. Benim şu yapacağım üç kişilikle dört kişilik arası, yani çekirdek bir ailesi olana bence yeterli olur tavuğun yanına.
Gayet güzel.
Bir miktar tuz.
Ama
Tuz lezzeti açığa çıkarırken şeker neden koyuluyor biliyor musunuz? Burada domatesin lezzetini şekerle çok güzel açığa çıkarıyoruz. Çarpı iki lezzet çıkmış oluyor burada.
şöyle mi diyoruz yani o zaman sarımsağın, soğanın, domatesin tek tek aromalarını hissedeceğiz.
Hepsini şu an sarımsağı zaten verdik. Şekerle domatesi de bütünledik. Tuzla da soğan karamelize oldu. Hepsi ayrı tel yani. Aslında bakın çok ince püf noktaları veriyoruz ekranda kıymetli izleyenlerim. Bunları bütün ev hanımları bilir. Biz nacizane tekrardan hatırlatmak istiyoruz sadece. Hani bilmişlik, ukalalık olarak sakın algılamayın.
Tabii ki de.
Ben böyle kendimi sürekli doğrultma e, taraftarıyım. Çünkü sizden gelen yorumlar özellikle böyle bir iki tane, çok değil. Genel olarak çok güzel yorumlar alıyoruz. Allah razı olsun. E, ama olsun. Biz böyle tatlı bilgilerimizi unutulmaması için verelim değil mi Serpil?
Kesinlikle verelim. Düşünsene bir kaşık şey alıyorsun.
Hı hı.
İçine koyduğun tüm aromaları hissedebiliyorsun.
Mesela limon sıkarken çok rahat bir şekilde şöyle çatalı koyabilirsiniz.
Ha yok.
Şöyle içine limonumuzu sıkalım birazcık.
Mis. Yok ona bir şey, o zaman bir şey söyledim de.
<laughs> Şöyle ekledik. Şimdi burada domatesi de içerisine ekliyoruz. Bak. Yaz domatesi ya, bence ekstradan su vermeye gerek yok.
Bence de ama kontrol edelim.
Ama sıcak suda bir tık versen.
Pirincimiz belki çekebilir.
Yarım çay bardağı kadar ver.
İster bence.
Çünkü pirincimizi önden ıslatmamıştık.
Çünkü bizim evet Osmancık.
Şöyle.
Ama zaten çok az.
Hmm.
Bence iyi mi? Bence iyi. Ha?
Allah, bir şey söyleyeyim mi?
Ne dersin?
Bu şaraşura gerçekten şaraşura oldu. Çok güzel. Oh.
Vallahi insan bayılıyor. Allah'ım gör.
Birazcık böyle ee, pişireceğiz. Pirinç böyle lapa kıvamına gelecek. Ee, dediğim gibi aslında burada birkaç tarifi göreceğiz. Çorba desen çorba değil, pilav desen pilav değil, ee, şey desen değil. Lapa gibi yapıyoruz ya pirinci.
Risotto.
Risotto desen risotto değil. Bambaşka bir Osmanlı zamanından mutfağımıza gelen dibleyi de anımsatan bir lezzet.
Ben buldum. Bence Akdeniz'in aşı olacak.
Ne olacak?
Akdeniz aşı.
Ömer'in öğretmeni arıyor. Bir aç bakalım şekerimi. Bir bakalım ne diyecek. Aşı olacak.
Bence aşı olacak.
Hı hı.
Ama dediğin gibi ilk bakışta dibleyi de anımsatıyor.
Evet.
Bir domatesli pilavı da anımsatıyor.
Birçok şey içerisine müdahil olmuş durumda. Ee, diğer malzemeleri sen getirirken ben bir tavuğa göz atayım.
Tabii ki.
Tavuk acaba ne diyor bana?
Ee, şey silikonlar orada.
Tavuk ne diyor bana? Tavuğun bence üstünü açayım birazcık. Nar gibi kızartıp. Önemli bir şey var mı?
Çocukların öğretmenleri efendim, biliyorsunuz anne olmak e, her şeyi aynı anda yapabilme kapasitesini gerektirir. Yapamıyorsanız anne olmayacaksınız. Kusura bakmayın, bu konuda mütevazı olamayacağım. Hem işinizi yapacaksınız, hem çocuğunuza bakacaksınız, hem evi yönlendireceksiniz. Her şeye hakim olacaksınız. Allah bütün annelerin yar ve yardımcısı olsun. Çocuklarını annesiz bırakmasın inşallah. Amin.